Aşure gecesi ve günü hakkında. Yarın aşure gecesi. Ni. Cumartesiye de aşure günü. Ni idrak edeceğiz inşallah. Muharrem ayı Kur'an-ı Kerim'de kıymet verilen, dört aydan biridir. Aşure günü ve gecesi de bu ayın içinde en kıymetli olanıdır. Bu ayda, oruç tutmak. Çok sevap kazandırır. Hadisi şerifte. Bu ayda oruç tutmanın fazileti hakkında şöyle buyrulur. Ramazan orucundan sonra en faziletli oruç, Muharrem ayında tutulan oruçtur. Farz namazlardan sonra da en faziletli namaz gece kılınan, teheccüd. Namazdır. Allahü Teala birçok duaları aşure günü kabul buyurdu. Birçok peygamberin ve müminlerin kurtuluşu bu mübarek güne rastlamıştır. Hazreti Hüseyin radıyallahu an bugün şehadet şerbetini içerek Rabbine ve sevgili dedesine kavuşmuştur. Hazreti Hüseyin ve ağabeyi Hazreti Hasan radıyallahu an Medine-i Münevvere'de dünyamızı şereflendirmişlerdir. Mübarek dedeleri başta olmak üzere bütün sahabiler tarafından çok sevilmiş, takdir edilmiş ve el üstünde tutulmuşlardır. İslam dini uğrunda pek sıkıntı çekmemişlerdi. Bu da onların derecelerinin Bilal-i Habeşi, radıyallahu an Ammar bin Yasir, radıyallahu an ve diğer imanları uğrunda Eza ve Cefa. Ya maruz kalanların derecelerinden daha düşük olmasına sebep olacaktı. Rabbimiz buna razı olmadı. Onları çok sevdiğinden makamlarını yükseltmek için ikisine de şehadet rütbesini ihsan buyurdu. Bu iki mübarek insanın şehit olmaları bizler için musibet gibi görünse de onlar için büyük nimet olmuştur. Bizler halen bu hadiseye üzülsek de onlar dereceleri yükseldiği için kim bilir ne kadar sevinmişlerdir. Musa aleyhisselam bir yerden geçerken, daha önce tanıdığı bir adama rastlar. Bakar ki, bu tanıdığı adamcağızı vahşi hayvanlar parçalamışlar. Bu zavallının vücudunun bir kısmı yenmiş bir kısmı da o şekilde terk edilmişti. Bunu gören Musa aleyhisselam taaccüp ederek, Ya Rabbi, ben bu kulunu tanırdım. Çok salih bir kimse olup seni de çok severdi. Bu müzibetin onun başına neden geldiğinin hikmetini merak ediyorum. Dedi. Rabbimiz de buna karşı. Ya Musa doğrudur. Bu kulum bizim salih kullarımızdan biri olup, bizi de çok severdi. Ancak, bizden çok yüksek makamlar talep etmekteydi. Ne var ki, amelleri ise o makamlara çıkmasına kafi değildi. Biz ona bu müzibeti, onun istediği makamlara kavuşması için verdik. Buyurarak bu işin hikmetini açıklamıştır. Böylece bizim gördüklerimizle ilahi maksat arasındaki fark anlaşılmış oldu. Bu vesileyle Allahü Teala'dan sıhhat ve afiyet içinde nice Aşure günü ve gecelerine cümlemizi kavuşturmasını temenni ediyorum. 27 Ağustos 2020 Türkiye Gazetesi bizim sayfa Mehmet Sait Arvas